Yapma.
Emir.
Betül. Betül. Hadi oyna.
Emir. Emir çık bir şuraya çık.
Sen çıkarsın.
Betül. Hadi kızım çıksanız oraya. Abi seninle oynuyor, evet. Ne? Abi seni seviyor kızım. Hayır, cici yaptı. Öp geçsin hadi öp. Hadi çık bakayım oraya. Hadi ben seni çekeceğim. Hadi bak abi de çıkacak. Hadi.
Çıkmaya çalışacak şimdi. Elindekini de bırakma.
Elindekini bırak da çık.
Oradan çık hadi. Betül çık oradan.
Elindekini bırak.
Emir elindekini bırak çık.
Bak elindeki gitti elindeki.
Kızım buradan çıkacağım bak buradan.
Hadi çık. Elindekini bırak sonra alırsın.
Kay gel hemen al.
O kadar çıkabiliyor.
Bırak oraya, oraya bırak.
O kadar çıkabiliyor.
Ben
Çık oraya çık hadi.
Kızım nereye gideceğim?
Önüne bak. Ver onu bana.
Hadi çık bakalım. Çık.
Ver.
Gel.
Tamam bırak kalsın orada çık. Tamam alacağım ben onu, çık sen.
Buraya gelen geldik mi ya buraya gidelim.
Gel.
Çık.
Hayır hayır hayır. Nerede gidiler mi? Hani ayakkabı.
Hayır hayır. Ayakkabısız. Buraya basmaması lazım da bastı gene de. Tamam hadi gir içine. Kendi başına git.
Hoppa.
Ya.
Oraya çık oraya. Oraya çık.
Aa bak üstte de toplar var Emir bir sürü.
Gideyim istersen.
Tık tak tık tak tık tak dedi değil mi?
De diyor de.
Efendim? Konuşuyor mu? Konuşuyor. Ay cümle kur şey biliyor musun?
Yok, cümle kuramıyor, tek tek. Tek, he, anne, baba, su.
Anne baba.
Öyle şeyler.
Babaanne diyemiyor tabii. Herkes diyor da.
İki üç kelime bir araya getiremiyor yani.
Baba mı diyor daha çok? Baba da diyor, anne de diyor, hala diyor.
Evet bebek bebek bebek.
Babaanne diyemiyor. Babaanne diyemiyorlar zaten. Babaanne diyor, bırakıyor, kalıyor.
Bunu mu yiyecek bunu?
Baba an diyor.
Bebe gel bir oynasın. Pepe nerede Emir? Pepe nerede?
Kızlar daha çok konuşabiliyorlar ya.
Pepe.
Ütü masası kızım o. Betül. O ütü masası, ütü yapılıyor onda.
Git abaya ver, abaya ver.
Emir neydi onun ismi? Canım kardeşim miydi? Evet. Canım kardeşim.
Hani anne nerede?
Yalın ayak geldin sen buraya.
Anne gitti ki. Anne gitti, hala gitti.
Öyle deme şimdi, ağlar, dur.
Nerede hani anne? Aha orada. Hani nerede? Hadi git.
Emir taşa basma.
Buraya çıkılmaz, buraya çıkılmaz.
Gel. Gel buraya.
Taş olmuş. Emir.
Beni oradaki oyuncakları göreceksin.
Bırak kızım, hayır onlar pis.
Evet aynısı gel. Gel gel bizde bu var gel.
Pis, at. At onları. Ver babaya.
Ayakların üşütürsün hadi.
Ver. Ver, ver, ver. Hadi oyuncaklarla oyna. Bak burada kim var? Bak burada kim var? Bak. Pepe var. Evet. Kim o? Kim o kızım?
Nasıl zıplıyorsun sen burada? Ben seni tutacağım.
He?
Geç.
Kim o?
Zıp zıpı düzeltmişler burada.
Hı hı.
İn bak in in bir şey olmayacak. Ben seni tutuyorum. Aa ne kadar güzel yapmışlar. Zıpla. Zıpla Emir zıpla.
Gel, gel. Hop.
Zıpla. Bir şey yok. Anne bir şey yok. Ay toplar geldi.
Kayar bak, arkaya kayar, dur.
Git o topları al. Lütfen buradan. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Zıpla sen zıpla.
Kızım burada yalın ayak gezilmez bak. Ya oraya gidelim ya burada dur. Ne? Hayır. Ayakkabıların yok.
Bir şey olmaz annem. Oturursun bir şey olacağını sanıyorum.
Anne geliyor, geliyor, anne geliyor.
Evet.